Koyun meler gelir, haydi da mor koyun meler gelir, aman dağları deler gelir. Ah. Anam, elim belim kürek kemiğim her bir tarafım acıdı. Belim bıkkınım çıktı ayrıldı. Vay anam. İş bitti ama ben de bittim ha. Neyse. Şu gariban sedire şöyle bir oturayım. Ayaklarımı da... Ha, ayaklarımı da şöyle... Ayaklarımı da şöyle... Ulan demeyeyim demeyeyim diyorum. Allah bizim bu Hisabi Bey'i bildiği gibi yaptı. Bu sedir gibi senin Allah. Adam. Vay ayağımın kırlangıç parmağı. Vay ayağımın kırlangıç parmağı. Yok ulan öyle değildi. Hey şey serçe parmağı. Vay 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 vay. Yok sana demedim. Yok geçti geçti. Uh. Ulan insan bu kadar cimri mi olur ya? İnsan evine bir parça sedir bir... Kapı çalıyor. Beyefendi kapıyı kimseye açma dedi. Alacaklı herhalde. Kapıyı kır da gel, kır da gel.
Höst!
Adama bak kapıya dikleniyor ulan.
İbiş aç kapıyı.
Anam beni tanıdı. Ee, açamam efendim, İbiş evde yok.
İbiş evde yok da ben kiminle konuşuyorum bir saattir?
Hırsız girmiş eve, kaçın canınızı kurtarın.
Gelirsem atarım o hırsızı camdan aşağı.
Ya olur mu öyle şey, kafası filan kırılır maazallah.
Kırılmazsa hatırım kalır.
Ya açamam efendim kapıyı, haydi başka kapıyı, Allah versin.
İbiş çabuk aç şu kapıyı.
Allah Allah. Geldim geldim dur. Ben şu sopamı bir alayım da. Vay beyim sen miydin ya? Ben de buraları böyle temizliyordum. Böyle. Sen kapıyı kimseye açma deyince ben de ne bileyim senin geldiğini.
Hadsiz herif. Kapının önünde bir saattir ağaç oldum senin yüzünden.
Senden iyi kışlık çıkar ha.
Ne kışlığı?
Odun.
Höst! Nerede?
Ne nerede?
Sedir.
Kedi?
Sedir sedir.
He tekir. Tavan arasında gördüm ya, böyle farelerden birinin ümüğüne çökmüş sıkıyordu.
Aldırtma ayağımın altına seni. Sedir nerede sedir?
Ha sedir. Burada nasıl gözümüzden kaçmış? Ya ben bunu var ya buraları temizliyordum. Şuradan şuraya ittirinceye kadar belim ayrıldı ha. Bu nasıl bir sedir ya?
Bırak zevzekliği hadi getir iskemleyi.
<laughs> Hayda. Nihayet sedir demeye dilin varmadı. Al bakalım iskemleyi.
Oh şöyle rahatla. Oh. Oh.
Vallahi sendeki rahat hünkârda yok ha.
Yok tabi. Kıydım parayı aldım sediri.
Ya sediri aldı sediri.
Oh, yalnız dilim damağım kurudu. Bir su getir de içelim be.
Yok getiremem efendim.
Neden?
Çünkü su gelemiyor.
Maruzatım varmış.
Hayır su gelemiyor çünkü gelebilecek durumda değil.
Nesi varmış? İnşallah kötü bir şey yoktur.
İşte yok.
Nasıl yok?
Baya böyle yok.
Oğlum su nerede?
Ya yok dedim ya kes ya kesilmiş su kesilmiş.
Nasıl? Kim kesmiş?
Sular idaresi.
Neden kesmiş?
Ne bileyim su idare amiri miyim ben?
Ne zaman gelirmiş?
Valla çalışanlar göreve mi gitmiş neymiş? İki günü bulur dediler ama on günü de geçebilir diyorlar, ben anlamadım.
İki gün mü on gün mü? Karar ver.
Ya çalışanlar biz iki gün yokuz demişler ama mahalleli on günü bulur bunlara belli olmaz diyor.
He, ne görevmiş peki gittikleri?
Ya maaşları az gelmiş ek iş yapacaklarmış. Maaşımız az beğenmedik maaşımızı göreve gideceğiz demiş.
Hay Allah, diline eşek arısı soksun. Grev olan o, grev.
E tamam ben ne dedim görev.
Grev, grev.
Tamam görev görev.
Evladım, grev o.
Efendim. Ya tamam o görev o.
Neyse tamam. Seninle bu konuyu tartışmayacağım.
He.
Şimdi ne yapacağız?
E, işte bekleyeceğiz.
Dilim damağıma yapıştı evladım. Nasıl, neyi bekleyeceğiz?
Ne oldu?
Dilim damağıma yapıştı.
Dur ben ayırayım onu ya.
Lan dur, höst!
Ya yapıştıysa...
Mecazen diyorum.
He. Ya bana bak. Bu idare amiri esaslı adammış. Bizi çok bekletmez herhalde. Çünkü demiş ki o çalışanlara söyleyin eğer görevden geri gelmezlerse onların hepsini nakavt ederim demiş. Boksör herhalde.
Lockout evladım o, lockout. Yani işten çıkaracak, yerine başka işçiler alacak.
He ben de sandım hepsini döve döve geri getirecek.
Yok, öyle şey olur mu hiç?
<laughs> Ya ne bileyim.
O zaman bu kış, bu yaz gününde bu sıcakta biz kavruluruz. Çözüm bulmamız gerekiyor.
Senin kavurman da pek sert olur bir.
Evladım bir dur. Şimdi sıcakta hem kokarız hem yanarız. O yüzden senin gidip su getirmen lazım.
He. Doğru.
Doğru. O zaman git su getir.
Tamam. Ben Ferhat olayım dağları deleyim o zaman. Ya nerede getireyim suyu?
Evladım meydandaki çeşmeden su getireceksin.
<laughs> Sen Allah tövbe estağfurullah.
Ne homurdanıp duruyorsun?
Dişimin arasına akşamdan azıcık ot kaçmış da onu çıkartmaya çalışıyorum.
Evladım bırak zevzekliği şimdi.
Ha. Bıraktım zevzekliği de o beni bırakmıyor.
Sen git su getir bize.
Ya beyim sen beni dışarıya hiç salmazsın ancak pazardan pazara, pazar günleri pazara gittiğimde gün yüzü görebiliyorum. Anamın evinde hiç böyle değildi, ben gidiyorum ya.
Tamam tamam evladım.
Ya çek gidelim.
Höst! Şimdi ben sana tarif edeceğim çeşmenin yerini. Sen gidip su getireceksin.
Olur.
Evet, biz şimdi neredeyiz?
Evdeyiz.
Ev nerede?
Burada.
Evladım biz neredeyiz?
Evdeyiz.
Ev nerede?
Ulan burada.
Muhit'ten bahsediyorum evladım.
Hangi Muhittin? Galatalı Muhittin olabilir mi?
Muhittin değil bak. Muhit. Yani semt. Hangi semtteyiz?
Ha, Kadırga'dayız.
Tamam, çık kadırganın üstüne.
Hayrola ya, savaş mı çıktı?
Ne savaşı?
Ne bileyim, Kadırga'nın tepesine niye çıkıyorum? Savaşa mı gidiyoruz?
Evladım semtimiz kadırganın üzerine çık. Yukarılarına.
Ha, Çemberli Taş'a gideyim.
Evet, Çemberlitaş'a git.
Tamam gidiyorum Çemberli Taş'a.
İbiş!
Geldim.
Bir şeyi de doğru anla be adam.
İç.
Yani mecazen şu an kadırganın üzerine çıktın, Çemberlitaş'tasın.
Ha, ben de gidiyordum Çemberlitaş'a.
Dümdüz devam et.
Devam ettim.
Ne var?
Beyazıt Kapalı Çarşı.
Evet.
Ya incik boncuk alayım buradan.
Dur be, laubalileşme. Beyazıt'tan ileriye devam et. Yokuş aşağı, baş aşağı yardır.
Kafam gözüm laleli de patlasın, sen de kurtul ben de kurtulayım.
İbiş.
Efendim.
Mecazen söylüyorum. Yani yokuş aşağı hızlı bir şekilde in.
Ya inince işte yuvarlanırım, düşerim, kafam göz.
Yürü o zaman. Yokuş aşağı yürü.
Baş aşağı nasıl yürüyeyim, cambaz mıyım ben?
İbiş düz yürü ama yokuş aşağı git.
Ha tamam öyle söyle.
Tamam.
Tamam ben geldim Laleli'ye.
Laleli'de ne var?
Lalelililer.
Laleliler mi?
Evet.
Laleli Camisi var.
Ha evet, Laleli Camisi.
Laleli Camisi'nde kim var?
Lalelili cemaat.
Evladım geç şimdi cemaati.
Ya geçemem, her yer dolu, cuma namazı var galiba.
Bak şimdi.
Evet.
Caminin bir müezzini var.
Hilmi Hoca.
Evet, Hilmi Hoca.
Evet.
Hilmi Hoca'nın evini biliyor musun?
Biliyorum, Şekerci Sokak'ta.
Tamam. Hilmi Hoca'nın evinden düz devam et.
Ha Aksaray'a gideyim diyorsun.
Aksaray'a doğru devam et.
Tam devam ettim, Şekerci Sokağa geçtim. Vallahi buraları çıkaramadım ha.
Kırık Tulumba.
Kim?
Kırık Tulumba.
Ha olsa da yesek.
Ne?
Sarma tatlısıyla tulumba.
Evladım Kırık Tulumba diyorum. Semtine, sokağın adı.
Ha anladım.
Oradan düz devam ettiğinde ne var?
Ne var?
Hor hor.
Af buyur.
Hor hor.
Biz bunun aşısını yaptırdık mıydı be?
Hor hor.
Bana bak.
Hor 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 hor.
Hoş!
Höst!
Bana bak. Nerede benim sopam? Gelme. Vallahi
Evladım ne yapıyorsun?
ısırırsın ısırırsın.
Ne ısıracağım ben seni?
Ne o, kuduz mu kaptın?
Ne kuduzu?
Ya hor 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 köpek gibi ne yapıyorsun öyle?
Hor hor sokağın adı. Çeşme'de o sokakta.
Ha.
Hor hor çeşmesini duymadın mı hiç?
Ya ya duydum beyim de sen öyle öyle söylemedin ki, sen hor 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 köpek gibi yapıyorsun. Vallahi korktum ha.
Hmm, o zaman o zaman sen hemen git oradan su al gel.
O zaman ne yapalım? Tamam ben hemen gideyim yukarıdan iki kova kapayım. Suları doldurayım geleyim.
İki kova yetmez.
Üç olsun.
Yetmez.
Ne arıyor ya? Dört olsun.
Yetmez.
Boya badana mı yapacağız? Beş olsun.
Yetmez.
Ya kaç olacak?
On beş tane getir.
Yok artık. O zaman getireyim. Bizim bahçedeki yalağı dökeyim. Hem içersin hem çimersin.
Hey hadsiz.
Lan!
Gel buraya.